Hidromek standındayız. Yanımda Hidromek Satış Müdürü Onur Bey var. Onur Bey, fuarda tanıttığınız modeller hakkında bilgi verir misiniz? Fuarda öne çıkardığınız bir model bulunuyor mu?
Mermer sektörü için genel kullanım maksatlı H M K yüz iki S K dört modelimizi sergiliyoruz. Backhoe loader'ımız. Sonrasında altı yüz otuz beş lastik tekerlekli yükleyicimiz, altı yüz kırk lastik tekerlekli yükleyicimiz. Ancak, e, mermer ocaklarının olmazsa olmaz paletli ekskavatörlerimiz. H M K üç yüz doksan L C H D, H M K beş yüz L C H D iki tane de paletli ekskavatör modelimizi sergiliyoruz. Mermer ocaklarında ekskavatörün çok büyük fonksiyonu bulunmakta. Dolayısıyla da kırk tonluk ve elli ton sınıfındaki iki makinemizi mermer fuarında sektörün beğenisine sunuyoruz.
otuz bir Mart itibariyle iş makineleri sektöründe Stage beş, e, emisyon geçişi yaşandı. Siz de yeni makinelerinizi ilk defa bu fuarda sergiliyorsunuz. Kısaca Stage beş geçişini değerlendirip yeni makineleriniz hakkında ne söylemek istersiniz?
Tabii dünyadaki sürdürülebilirlik kavramı ile birlikte çevreci modellerimiz, çevreci makinalarımız Türkiye'nin de beğenisine sunulmuş durumdadır. Stage beşe biz aslında ihracatçı bir firma olduğumuz için Avrupa pazarında çok daha önceden geçmiştik. Dolayısıyla bizim için, e, tarih olarak anlık bir geçiş söz konusu değil. Çünkü Avrupa'da zaten biz bu makineleri üretiyor, teslim ediyor ve servis bakımlarını yapıyor durumdaydık. Onun için Türkiye'de sadece kağıt üstünde bizim için bir değişiklik oldu. Çok büyük bir organizasyon değişikliğimiz zaten yapıldığı için değişikliğimiz olmadı. Ama şunun için tabii ki mutluyuz. Stage beş makinelerimiz çevreyi daha az kirletecek.
Yılın ilk çeyreğini geride bıraktık. Şirketiniz bu süreci nasıl tamamladı?
Sadece Hidromek için değil, iş makinesi sektörü yılın ilk çeyreğinde, hatta iki bin yirmi ikinin ortasından itibaren gerçekten talebin yüksek olduğu bir dönem geçiriyor. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreği de bu hareketle devam etti. Şu anda fabrikadaki üretim adetlerimizi yukarıya doğru revize etsek de pazar talebini karşılamakta gerçekten güçlük çekiyoruz. Uzun teslim tarihleri ya da ileriye dönük teslim tarihleriyle ancak şu anda iş yapabilir durumdayız sektör olarak.